Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs>
Heh. Bundan daha iyisini yapmalısın ahbap.
Acabemos con esto.
Başlayalım.
<laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
¡Golpéalo!
Tú lo empezaste, pero yo voy a acabarlo.
İyi tutuş.
¡Estás muerto! ¿Te gusta esto? ¿Mm?
¡A él!
¡Vuelve ahí! A ver cómo te sales de esta.
No dejes que este tipo te gane, Gustavo.
Vuelve ahí!
¿Qué tal esto?
¡Elimínalo!
¡Agárrenmelo!
Peki bu nasıl ama?
¡Lucha como un hombre!
Pekala.
¡Dale una paliza, amigo!
Bunu sen istedin.
¡Toma esto, pendejo! Esto es por meterte con nosotros.
Acaba con.
Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir.
Derrota a ese gringo, amigo.
¡No la cara!
Hadi.
¡Te voy a matar, come mierda! ¡Sí, Gustavo! ¡Te voy a cerrar la bocota, gringo!
Çekilsene be.
¡Ya basta!
Puedes hacerlo.
¡Ja!
Ne oluyor be?
Ne oluyor be? Salaklar!
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria! Callayo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Abre.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Çıkarırım. Gracias.
Kalk hadi.
Ah be, çok da güzel bir rüya görüyordum ha. Ah, hey hey. Tamam, sakin ol. Ah.
Tamam, sakin ol.
Es por tu culpa, pendejo.
Duş alma şansım var mı?
Kayate.
¿Leíste sobre la reserva que encontraron en la celda de Molina?
Sí.
Günaydın beyler. Yoksa akşam mı oldu? Pek anlaşılmıyor da.
Claro que no. Somos el mejor de
Hey sersem. Yukarı çık hadi.
Esos dos tienen toda la
Yanımda bir mahkum var.
Dejaron a Molina tranquilo una semana.
Hadi kapıyı aç.
Una semana. Qué generoso.
Hey, seni görmek güzel.
Generoso.
Of, aydınlık. Ha, ve nemli de.
Ha, Panama'ya hoş geldin.
¡Hey, gringo! Vi lo que hiciste a Gustavo.
Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo. Te lo mostraré cuando regreses.
¡Ey, Vargas! Déjanoslo a nosotros. Nos encargamos de él.
Çekil. Yürü. Çekilin sersemler.
Hey, hey, tranquilízate.
Hayranlarım var gibi görünüyor.
Evet, bana bayılıyorlar.
Hadi kapıyı aç.
¿A dónde lo llevas?
<laughs> Bu bir sürpriz.
<laughs> Diviértete.
Ha, ben de biraz İspanyolca konuşurum. Bekle, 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 ne dedin?
Çok yakında öğreneceksin.
Te lo advertí. No escuchaste.
¿Qué está mirando?
Hayır amigo, hayır.
Çekil. Bunu ben hallederim.
Bien.
Beni nereye götürüyorsun ki?
Görürsün. Önden buyur.
Evet, gayet profesyonelce. Hey, burası pek müdürün odasına benzemiyor ama.
Sola dön.
Tamam, dönüyorum.
Buradan.
Buradan mı?
İşte geldik.
Pekala. Tamam. Şunu artık çıkartmayacak mısın?
Ben de pay istiyorum.
Pay mı?
Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyorum.
Hadi ama Vargas. Anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi.
Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya koydum.
Doğru ama Rafe sana bu iş için bir sürü para ödüyor.
Si. Ama bu kadarı yeterli değil.
Sana onu açmaman söylendi.
Evet, kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu.
Ama elindekine dikkat et. O şey 300 yaşında.
Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydim. Kim olduğunu biliyor musun?
Evet, bir korsandı.
Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. Bu adamı araştırdım.
Aferin. Şimdi lütfen...
En az 400 milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Gunsway.
Evet. Evet, hikayeden haberim var. Sadere gelir misin?
Hı. İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Aa işte, umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin.
Ne? Ne istiyorsun?
Cennetin zenginliklerini tabii.
Ah, Tanrım, o bir benzetme.
Hayır, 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 hayır. Siz bir benzetme yüzünden bu cehenneme girmek için bu kadar para ödemezsiniz. Pay istiyorum.
Pekala. Ne diyeceğim bakın. Oraya çıkıp hücreyi aramama izin ver. 300 yıl sonra hala orada bir şeyler varsa bu konuyu Rafe ile konuşursun. Kaç şunu artık. Mektup. Por favor.
Oraya nasıl çıkacaksın?
Tırmanarak. O kadar pay muhabbetinden sonra sen tırmanacaksan engel olmayayım.
Boynunu kırma yeter.
Evet. Amacım o zaten. Hey, istediğimi getirdin mi?
Evet, oraya sakladım. Tezgahın altında, kutuların orada duruyor.
İşte böyle çok kolay bir iş. Bingo. Şimdi iş başındayız. Tamam, bu işimi görür gibi.
İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım? Hadi bakalım. Sanırım aşağı doğru kayarak o direğe halat atabilirim. <laughs> Bakalım sen buna ne diyecek? Daima tırman. Tamam. En yüksek hücreyi bulmalıyım. Burns'ün ölmeden önceki manzarası güzelmiş. Tamam. Sorun yok, sorun yok. Burada onlarca korsanın idamı beklediğine inanmak oldukça güç. Tamam. Nereye gitmeli? Bu yerin ayakta olmasına şaşırıyorum. İspanyollar hapishane nasıl sağlam yapılır biliyorlarmış. Acaba burada kaç korsan öldü? Pekala, yalan yok. <laughs> Bu gerçekten harika.
Aa, sen neler kaçırıyor böyle. İşte burası. Burns'ün hücresi. Hücre daha çok suite gibi. Tamam. Nereden başlasak? Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simya simgeleri var. Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm. Ha. Simgenin bir kısmı. Ha. İşte diğer yarısı. Pekala. İşte şimdi oldu. Tamam, bunlar burç simgeleri. Bu yay burcu. Bu da akrep burcu. Bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmalı. Bu değil. Ah, bu da değil. Olmadı. Mektuba bir daha baksam iyi olur. Ah, hayır. Roma rakamıyla 10. Olmadı. Ah, mektupta ne yazıyordu? Akrep simgesi ve Roma rakamıyla 2. Ve Roma rakamıyla 2. Hayır. O yay simgesi neredeydi? Yay burcu. Roma rakamıyla 10.
Hayır. Bu değil. Mektuba bir daha baksam iyi olur. Ah, bu da değil. Olmadı. Ah, hayır. Mektuba bir daha baksam iyi olur. Ve Roma rakamıyla 2. Ah, hayır. Mektupta bir şey mi atladım? Yay burcu. Roma rakamıyla 10. Hayır. Bu değil. Ah, bu da değil. Mektuba bir daha baksam iyi olur. Olmadı. Ah, hayır. Hayır. Mektuba bir daha baksam iyi olur.
Bu değil. Ah, bu da değil. 10 ve 2. X ve 2 çubuk. Vay bak sen şu işe. Digna factis recipimus. <laughs> Sanırım buldum. Pekala. Geri dönme zamanı. Hadi. Aha, İlk adıma dikkat etmeliyim. Ve iniyoruz. Sırada ne var? <laughs> Rafe geçsin de görelim. Ay omzum gitti. Ah siktir. Hayır, hayır, hayır. Ah! Oh! Başardım. İşte şimdi oldu.
Başardın. Ne buldun peki? Drake. Ne oldu?
Mekan tertemizdi. Bir yerlerde gizli bir ipucu falan varsa da ben bulamadım.
Emin misin? Doğru yere baktın değil mi?
Belki mektuptaki bir ayrıntı gözümden kaçmıştır. Belki de asırlar önce çökmüş başka bir kule vardır.
Bilemiyorum.
Buranın bir planı falan var mı? Proje taslağı gibi.
Olabilir. Bir sürü eski dosya var çünkü.
Tamam, harika, harika. Sen onlara göz at. Bir şey var mı bir bak. Ben de Sam'le konuşayım. Evlilik konusunda uzman olan o. Bu saçmalığa bir açıklık getirebilir belki.
Tamam, ben gidip dosyalara bakayım.
Tamam.
Arkanı dön.
Evet, tamam.